Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Ee, bu videoda ne konuşacağız? Şöyle söyleyeyim, kaçırdım. Neyse, podcast'e atlayacaktım da buraya atlayayım artık. Ee, bu videoda arkadaşlar ben P U B G Mobile'de biraz kendimi iyi oynuyormuş gibi, yani iyi oynuyorum. Hatta yani diğer arkadaşlarımdan daha iyi oynuyorum gibi rekabete gireceğim de. Neyse, yani iyi oynuyorum diyeyim. Diğerlerini falan filan karıştırmayayım da iyi oynuyorum diyeyim. Ee, bundan dolayı şey yapasım var. Yani bu oyunun videosunu çekesim var ve yani sizlerle beraber konuşasım var. Birkaç konuyu beraber masaya yatıracağız. İlk önce ilk konumuz ne? İlk konumuz ne arkadaşlar? Hemen söylüyorum ben size. İlk konumuz bildiğiniz üzere ben YouTube'a bir dakika. Bildiğiniz üzere ben YouTube'a başlayacağım, başlayacağım, başlayacağım falan filan dedim, durdum. Ve adam akıllı başlamadım. Burada çok haklısınız. Yani hiçbir şey söyleyemem. Ee, tamamen benim salaklığım. Sizden çok özür dilerim. Söylediğim şeylerin bazıları bahane değil. Bunu açık, yani bunu doğru düzgün söyleyeyim. Bahane olarak kabul edenler olabilirse, ol, olursa eğer değil arkadaşlar. Bahane değil. Onlar nasıl söyleyeyim size? Şöyle söyleyeyim. Şimdi ben video atmak istiyorum derseniz, dersem eğer, odaklanamadım nedense. Video atmak istiyorum ama artık istiyorum. Yani bir noktaya geldi, tamam mı? Artık yani ben video çekmeyi zaten en başından beri istiyordum ama adam akıllı cesareti bulamıyordum. Mesela konuşamıyorum yani, gördüğünüz üzere kaç aydır yok, kaç aydır ne kaç ay, bir, bir yıldır falan filan yokum. Bundan dolayı vay, nasıl değmedi lan? Kanka sen öldün. Öldün kanka ama öyle vurulur mu ya? Başka adam var mı? Oy, sende neler var? Seni yerim ben ya. Dur. Bunu alayım da. Senin canına kurban be. Adamın dibisin sen be. altı x de buna taktım. Ama bir dakika. Arkadaşım aç şunu. Ha, şunu tak. Güzel. Odaklanacağım. Kaç gündür evet. Kaç gün dediğim yıllar oldu. Bir buçuk yıl oldu. Bir buçuk yıldır adam akıllı e, size yani arkadaşlar video çekeceğim. Arkadaşlar video çekeceğim deyip deyip durdum ama adam akıllı video çekemedim. Artık o şeyi kaldırmak istiyorum. Cidden çekeceğim. Yani ne kadar şey umurumda değil. Beni seven insanları ben defalarca kırdım. Defalarca video çekeceğim falan filan deyip artık onlar olmayacak arkadaşlar. Cidden çekeceğim. Bundan sonra Allah yolumuzu ee, şey görsün diyeyim. İnşallah taç çıkarmaz Allah yolumuza. Amin diyoruz. İnşallah siz de hep yanımda durursanız beni cidden mutlu edersiniz. Sizden like veya başka bir şey, yani ben böyle bir şey istemem açıkçası. Böyle bir şey isteyenlerden de isteyenlere de karşıyım açıkçası. Niye bıraktın kanka? Koy bunu. Bunu buraya koy. Bunu da buraya at. Bunlar basit. Like istemem arkadaşlar. Sizin isteğinize bağlı. İstediğiniz videoya like atıp istediğiniz videoya dislike atabilirsiniz. Dislike atarsanız eğer, dislike atarsanız eğer tek isteyeceğim şey neden? Neden dislike attınız? Bunu söyleyin. Ben de ona göre kendime bir bakayım. Lan Alperen burada bir şeyler yapmışsın. Lan Alperen şöyle falan filan diyeyim kendime. Duruma göre düzelteyim. Hop kanka. Nereden geliyorsun? Aslan parçası neredesin? Yerden hayvan gibi sesin geliyor. İleriden geliyor da. Soldasın. Ortada mı geziyorsun sen ya? Anlamıyorum ki. Ha, oradasın. Bana doğru gel. Buradan çık.
Harikasın ya. Sen var ya adamın dibisin. Bana loot getirdiği için teşekkür ederim. Başka bir oyunda görüşmek dileğiyle kardeşim. Bay bay. üç level şeyi var mı? Zırhı var mı? Dur onu da alayım ya. Ama ben mahvetmişim zırhını ya. Boş ver. Neyse. Ay şu silah çok güzel de. Neyse almayacağım ya. Bu arada bu yeni gelen silah. Ee, oynayanlar varsa aranızda bu yeni gelen silah. Ay ben ne kadar şanslı bir insanım. Dediğim gibi arkadaşlar sizi boşladım. Bayağı bir boşladım. Ondan dolayı sizden cidden özür diliyorum. Video atacağım. Ve ben ne istiyorsanız, konuşmak istiyorsanız aşağıda Discord'um var. Discord atacağım aşağı. Aşağıdaki Discord'dan da bana ulaşabilirsiniz. İstediğiniz şeyi falan filan. Orada benim zaten Discord'um var. Bana mesaj olarak yollarsınız. Ee, görürüm çoğu ihtimal. Veya yorumlara bir şey yazın. Bana söylemek istediğiniz bir şey varsa ben yorumların hepsini okuyorum. Hepsini de kalpliyorum. Olursa söyleyin oradan bana. Ben her türlü size cevap veririm. Bu arada eğer yani beraber oyna, oyun oynamak istediğimiz insanlar olursa, yani mesela benimle beraber oyun oynamak isteyen insanlar olursa, ki olur yani. Olan çok oldu ve beraber de oynadık yani o zaman da. Olursa kırmam. Buyurun yazın. Beraber oyun oynarız. Sıkıntı değil yani. İstediğiniz oyunu oynarız. Ha, istediğiniz oyun derken yani bende olan oyunlardan oynarız yani. Global olan oyunlardan. Neyse boş yaptım. Ee, adam falan görünce gelirim. Hadi görüşürüz. Ve bu arada dostlar e, şöyle bir şey söyleyecektim. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Normalde eğer şey olursaydım, düşük rütbeli olsaydım her türlü yirmi beş kill alırdım. Zamanında zaten benim kill rekorum şu an e, inanır mısınız bilmiyorum da otuz dört benim kill rekorum oyunda. Botlar <laughs> öldüre öldüre otuz dört alan yaptım. Ama eğer olsaydı yani düşük rütbeli olsaydım, şu an plattayım galiba. Plat bir mi plat iki mi neydim? O civarda bir şeyim soloda. Ondan dolayı hoppa kanka. Ondan dolayı bana yani iyi, iyi rakipler çıkıyor. Zaten dün kanser oldum. Dün video çekmeye çalışıyordum. Dün kanser oldum bundan dolayı. Ya giriyorum. Bak ciddi söylüyorum. Bootcamp'e atlıyorum. Bak on bir on iki kill alıyorum. Dedim oh video çıktı diyorum. Lan biri geliyor arkadan vuruyor, çıldırıyorum ya. Önümüzde drop varmış. Hep yiyelim drop'u, dur. Sen çok yakın bir yerden sıkıyorsun da. Hop. Önümde mi lan? Olabilir aslında. Yakın bir yerde. Çok yakın bir yerde bana. Araba geliyor. E? Abi bomba üzerime düşerse var ya. Yemin ederim bütün şeylerim kusarım. Abi senin üzerine düşsün. Bir kere de yani benim şanssızlığım yüzüme vurmasın. Senin üzerine düşsün. Olmaz mı kanka? Hala orada o adam ha. Abi hızlıca ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bir yerde de adam var ya. Arabayla buraya geldiler. Ya tam da çok şeyin ortasına düştüm ya. Bak orada orada orada. Görmüyor şu an. Biraz oynasın ya. Korktum lan. Ne yapıyorsun? Kanka yılanlamak zorundayım. Ben normalde yılan oynayan bir insan değilim ama. Kaçma. Kaçma.
Bir yerden çık artık ya. Öleceğiz. Hah, bu kadar ya. Güzel fight'tı. Teşekkür ederim. Abi sende ne var? Bana bunu getirdiğin için teşekkür ederim. Başka oyunda görüşürüz kardeşim. İyi eğlenceler. Bakalım başka nerede adamlar var. Bu adam iyiydi bak. Bu adam iyi oynuyordu. Bu adam cidden beni biraz tırsıttı. Tırstım yani. O ne? Yılan mı? Aa, geldiği motor. Oğlum ama burada biri daha vardı. Ses mes duymadım, onu da öldürmedi. Neyse gidelim ya, alana gidelim. Alan gelsin, diğer alana gidelim. Güzel, A V M'miz de var. Harika. Hmm, alan bize kapandı. Güzel. Arkalanmayalım lan. Hop, adam o. Motormuş. Adamlar üst taraflar ya. Onlar var ya pusuyorlar var ya. Her yere pusun anasını satayım ya. Çıkın lan kar karşıma çıkın lan. Aha gördüm ben seni. Lan niye zıpladım? Aa gelmedi gelmedi gelmedi, değmedi değmedi. Değmedi. Gel buraya oğlum. Tam parçası gel buraya. Tam yiyeceğim diye korkuyorum. Ne taraftasın sen? Gel çıkarsan o kelleni. Yakın olabilir bu arada. Aşağıdan oraya falan filan pusmadıysa yakın olabilir. Burada, burada bir yerde. Burada bir yerde. Hadi. Ay, ay kanka. Sen neredesin? Ha, pusu oynamam lazım. Kusura bakma, özür dilerim. Yani ben yılanı sevmem ama <laughs> yapmam lazım. <laughs> Ki bin almam lazım kanka, özür dilerim. Böyle diyeceğim, alamayacağım var ya. Çıldıracağım yine ya. Arka... Ha? Biri var. Biri var galiba. Abi gerildim arkadaşlar, konuşamıyorum ya. İnşallah alacağım, dur. Taşların arasına geçersen var ya çok güzel yaparım ya. İş yaparım da. Taşların arasında bir eve girip pussam o kadar da pusi değiliz yani. Yapmama gerek yok. Orada kar doksan sekizde biri öldürdü birini. Değil mi? Yapalım. Ay. Ha, biri var galiba içeride. Ya da ben yanlış gördüm. Biri yok, biri yok. Burada var mı? Araba spam mı? Spam galiba, evet. Spam o araba. Tamam tamam, sıkıntı değil. Burası iyi. Ulan dediğim şeyin tekrarını, gerisini yapıyorum ya. Eve girip pusmak falan filan diye. Ama şu an cidden arkadaşlar yapabileceğim hiçbir şey yok. Nedense şu oyun tırsıyorum. Biri kafamdan vuracak diye. Ya da beni öldürecek diye. Cesaretsiz miyim? Onu da bilmiyorum ama cesaretliyim ya. Dur bakayım. Dur gideyim de azıcık kiralayayım. Ya hayır. Şimdi işin sıkıntısı ne biliyor musunuz? Bu diyemedim. Biliyor musunuz? Bu haritada lan ne yapıyorsun ha? Bu haritada şöyle bir şey var. Yani ben mesela buraya yatarsam zar zor gözüküyorum ve bunu avantajı çeviren çok insanlar var. Yani mesela abi adam gidiyor, tamam mı? Ya çimenden alana şu şekilde gidiyor yani. Bu full bu şekilde. Yani böyle insanlar olunca korkuyorum. Etrafımdan biri falan filan sıkacak mı diye. Çünkü yani sen örnek onu görene kadar ölüyorsun zaten. Bu şeyde yani bu aşamalarda diyeyim. Şu an mesela biri beni görse öldüm. Arabayla gidiyor biri.
Abi hiçbiri değmedi mi ya? Nereye gittin hacı? Daha demin buradaydın. Abicim nereye gittin ya? Oğlum yok oldu araba lan. Abi ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum, tamam mı? Abi çatışıyor arkada. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum ya. Abi ben şuraya çıkacağım. Tamam mı? Ben şuraya çıkıyorum arkadaşlar. Easy win. Hadi bakayım easy win. Şuraya çıktım mı easy win. Her yer kapalı zaten adam. Lan adam vardır diye atladım ama yokmuş. Tamam. Güzel. Bunu da kapatayım. Tamam. Easy win. Easy win hadi. Gelin artık. Şöyle bir bakalım. Ya güzel atış yapmak istiyorum ya. Güzel atış yapmak istiyorum ya. Bir dakika. Adam duydum. Hayır, adam duymamış. Hadi bakayım ya. Hadi artık adam çıksın karşımda alayım. Biri var. Aldım. Güzel. Lootlamam lazım. Aslında loot'um çok güzel de. Ne bileyim niye lootluyorum, niye loot'a gidiyorum onu da anlamış değilim ya. M yirmi dördü varmış lan. Vurdu beni bu. Uzaktan bir adam göreyim de şu A V M'yi artık kullanayım ya. Aa, yine alan bana kapandı. Harika. Güzel. Ben yeni gördüm. <laughs> dört saniye kalmış yine alanın daralmasına. Ben yeni gördüm bunu. dört kişi var lan bu alanda. Ha, full push oynayın. Tamam mı? Çıkarın şu kafanızı mafan. Nasıl ses duyuyor? Aha gördüm. Ne? Kanka ne haber? <laughs> Ay canımın içi benim ya. Ay güzellik. Nereye gidiyorsun ya? Ay vuramadım. Kanka ne yapıyorsun? Kanka ne haber ya? Abi diğeri nerede? Son kişi kaldı. Onun ben kamuflaj kamuflajını alayım. Oyun bende ya. Direkt. Tek oyun bende. Kamuflajını alayım. Ya sen var ya sen merheme ilaç yani yarama merhem oldun be. Abi bekleyin, hemen üst tarafa almam lazım. Yoksa alır beni, öldürür beni. Ne deniyor, ne deniyordu üst tarafa unuttum ama üst taraf her zaman oyun kurtarır. Yüksek her zaman oyun kurtarır arkadaşlar. Bunu hiç unutmayın. Hangi oyunun olursa olsun yüksek her zaman oyun kurtarır. Yüksekteysen bir avantajın vardır. Her türlü. Ona en başta ya ben o adamı en başta vurdum. Kafasına mı gitmedi? Ne oldu anlamadım. Abi olsun. Hadi abi. Abi aşağı bakamıyorum ha. Gel. Abi arkamdan gelecek diye çok korkuyorum ya. Abi üstü alayım ben. Gerisini istemiyorum. Geri, geri hiçbir şey istemiyorum ya. Çok merak ediyorum bu adam nerede ya? O adam değil, yok. Tam zannettim de. Ben çok güzel yerdeyim. Ama hala adamı göremedim. Ama bana gelecek. O buradan bir yerden, üstten bir yerden çıkacak. Ya da üst taraftan dolaşacak. Eğer oyun, oyunu biliyordur çoğu ihtimal. Üst taraftan dolaşacak çoğu ihtimal. Ben çok gerginim. <laughs> Hadi onuncu kilim ol ya. Hadi gel. onuncu kilim ol. Hadi gel öl bana ya hadi. Lan adamın cesedini adam zannettim. Hah. Duydum.
Easy win. Hadi let's go. Güzel oyundu arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Teşekkür ederim. Bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalımda farklı bir videolar istiyorsanız e, yorumla belirtmeyi ve beni izlemeyi unutmayın. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.